Burada şu anda yani burada saydım. Evet bak gerçeğini söylüyorum. Saydım 204 tane taso çıktı. Şimdi bunlarla oynayacağız. Allah izin verirse. Şimdi size göstereceğim. Şöyle oynayacağız. Oynayacağız. Burada yerimiz. Ulaşım inşallah bir yere kalır. Selamünaleyküm. Rafa'yla biz Rafa Silva'yla şu Rafa ile görüyorsunuz. Rafa Silva'yla bakın bu şey bildiğiniz Barış Alper Yılmaz orada da yazıyor. Bu da Rafa Silva. Rafa Silva ile Barış Alper'i yarıştıracağız. Bakalım ne olacak. Biliyorsunuz beni. Şöyle hemen atıyorum. Arka. Ön. Aldım zincir. Atıyorum. Döndürdü. Ama bakın ben 38 kere denedim arkadaşlar. 38'i döndürdü. Yani bir türlü döndürdü. Her tarafa döndürdü arkadaşlar. Bakın. Ne geldi arka. Göstereyim. Attım. Alın arka. Ön arka. Buyurun. Çevirdi en sonunda. Sıra bende diyelim. Hareketi gördünüz mü? Tam geldi buradan. Bakın bir daha göstereyim. Attık. Ve böyle ağır çekimde. Attım. Oraya geldi. Tuttum. Tutamadım. Yani Barış en sonunda kızdı, dedi ki beni bırak artık, gitmek istiyorum, gitmek istiyorum dedi. Aldı. Lan bu kaç alışı? 38 kere aldı dedim değil mi? Yani 40. alışı bu. Gel attım. Arka. Ön. Arkadaş bu ne ya?
Bu ne, bu ne? Ön. Ön. Yemin billah ön. Arka ön. Rafa haydi. Senden umutluyum. Ha, bu arada siz hangi takımlısınız? Aşağıda yorumlara yazın. Ben Beşiktaşlıyım. Döndürdü. Şimdi size Taso'nun koymalı oynamayı göstereceğim. Bilmeyenler arkadaşlarım için. 200 tane alalım buradan. 208 tane zaten. Şöyle alalım. İki tane daha koyuyorum ortaya ama Rafa'yı alıyorum çünkü her şeyi Rafa'yla vuracağım. Bunları da koy. Üstüne şunu al. Tamam. Şimdi ön arka başlasın. Hiçbir şey döndüremedi. İnsan Rafa'yı izle. Döndürmedi hiçbir şey Rafa. Ha, bu arada ben kendime bit pazarından 1000 liraya yeni bir tablet alacağım. Yani videoları yetiştiremeyebilirim. O yüzden yani abi videolar nerede demeyin. Hemen gelecek. Onu da benim hesabıma aktaracağım. Oo, bir tane döndürdü Rafa arkadaşlar. Sizle konuşurken ben bir tane attım da döndüremedi. Sıra şeyde. Ya bir şey yapamıyor ki bu. Sıra Rafa'da. Rafa tüm gücüyle vurdu. Rafa bir tane daha aldı Rafa. Bir daha tuttum, bir daha atıyorum. Zincir oldu. Rafa ne yapıyor? Rafa ne yapmaya çalışıyor? Rafa ne yapmaya çalışıyor? Arkadaşlar sürekli zincir yapıyorum ben Rafa'yla. En sonunda bir zincir değil kardeşim. Ben neyi açtım? En çok ben alacağım. Ve Rafa Silva kazandı. Rafa, Rafa, Rafa. Silva, Silva, Silva. Rafa, Silva, Popo, Silva, Popo, Silva, Popo. Silva, Rafa, Silva, Rafa, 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 Rafa. Rafa, Silva, Rafa, Silva, Rafa, Silva, Rafa. Rafa, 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 Rafa. Ay son. Tuttum zincir.
Hareketi gördünüz mü? Bakın. Hop! Zincir yaparken öyle bir zincir yaptım ki. Bakın ağır çekimde. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ağır çekimde gösteriyordu. Şuna bakın. Ve döndü. Döndü. Video bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı sakın unutmuyoruz.